Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. üç gündür, dört gündür uğraştığımız Kia Sportage aracımızı bitirdik. Ambiyans aydınlatması yapıldı bu aracımıza. dört cam otomatiği cam kaldırma modülü takıldı. P P F kaput koruma yapıldı. Ve seramik uygulaması yaptık bu aracımıza. dokuz H sertliğinde seramik uygulaması yaptık. Elinizi sürdüğünüz zaman zaten hissediyorsunuz. İpek saten gibi böyle bir his veriyor insana e, aracın üzerinde. Bunun özelliği dokuz H dediğimiz olayda kuş pislikleri aracın üzerine geldiği zaman boyaya zarar vermesin, boyada tutunamasın. Örneğin aracınızı bir hafta yıkatmadınız. Yağmur yağsa bile aracınız temizleniyor, tertemiz oluyor. dokuz H sertliğinde olduğu için iki yıl, iki yıl, iki buçuk yıl kullanıma göre değişiyor. Ama biz aracı sadece bizde yıkatmalarını demiyoruz. Nerede yıkatırlarsa yıkatsınlar. Sadece sünger ve fırça vurmasınlar. Köpük su, köpük su yapsınlar. Olay bitiyor. Ömrü uzun oluyor. Ve geldik aracımızın izolasyon bölümüne. En çok önemsediğimiz bir yerlerden biridir. Örneğin bakın. Görüyorsunuz. Bakın burada bu aracı gördünüz. Bakın burada bir tane de F otuzumuz var. Sese bakın. Bak aynı şekilde buna da vuruyorum. Duyuyorsunuz sesin tokluğunu. Çamurluklar aynı keza. Bakın. Kapılar aynı şekilde. Bakın. Kapıyı kapattığımız zaman zaten kapı tokluğundan aracın ne kadar sıkı olduğunu anlayabiliyorsunuz. İzolasyonda bir bu kısmın iç kısmı yap uygulanıyor. Kapının iç sacında, yani şu iç sac kısmı dediğimiz oralar kapanıyor ve kapının kapı panzotuna aynı şekilde işlemler yapılıyor. Araç yolda giderken hiçbir şekilde ne asfalt sesi ne dış seslerin hiçbirini algılamıyor. Aynı şekilde bakın. Bakın. Hiçbir şekilde aracımızın bütün aksamları yapıldı. Bagaj kısmı aynı şekilde. Bagaj komple söküldü aracımızın bu iç kısım. Bu çamurlukların iç tarafları, bagaj tabanı, bu yanlar komplesi yapıldı. Bu kısım aynı şekilde iç kısımları yapıldı. Bunun iç kısımları. Kapılar, plastik aksamların hepsi yapıldı. Diğer kapıları da tek tek anlatmıyorum. Hepsi de aynı şekilde yapıldı. Aracımızda da universal ambiyans aydınlatması dediğimiz bizim kendi geliştirdiğimiz ürünleri uyguladık. Dört kapı, kapı ceplikleri ve burası olarak uygulamasını yaptık. Bu araçta gayet hoş ve sıkı oldu. Çok kaliteli oldu. Bu araçta emeği geçen Car Sound Ambiyans ekibi olarak Ferhat kardeşimiz, Muhammed kardeşimiz, benim çocuklar Oğuzhan, Doğukan ve kameramanımız Nuri kardeşim, ben Kubilay, Oğuzhan kardeşim, hepimizin çok çok emeği geçti. Bütün araçlarda öyledir. Biz ekip olarak çalışıyoruz biliyorsunuz. Car Sound olarak, yani bir aile olarak biz buradayız. Bütün araçlarımızı itina ve sevgiyle yapıyoruz. Severek işimizi yapıyoruz. O yüzden Car Sound Ambiyans olarak hep başarı, hep başarı, hep başarı diyoruz. Arkadaşlar, bu izolasyonlu olan Kia Sportage aracımız. Daha önce de bir tane aynısından yaptık. Biliyorsunuz videolarda var orada. Yine yeni araçlarla görüşmek üzere. Car Sound Ambiyans'ta kalın. Hayırlı akşamlar.